Herkese merhaba, ben Şenol. Breathedge'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Normalde yayında oynayacaktım bunu. Bu ara Minecraft'ta sağlam sardık. Onun için yalan oldu. Yani en azından şimdilik bir iki bölüm böyle chattireyim. Sonra yine yayına kaydırabilirim. Duruma göre. Şimdi kademe kademe ilerleyebildiğimiz kadar ilerliyoruz. En son oksijenimiz bayağı sağlamdı. Ha, askeri kıyafet çıkartayım artık. Askeriye de işimiz kalmadı. Gel bakayım. Askeriyenin kıyafeti çünkü radyasyondan 40 koruyor. Bu 75 koruyor. Bu sadece askeriye için lazım. Başka bir halta yaramıyor arkadaş. Suyum var, yemeğim var, biraz oksijenim var. Zaten 275 oksijen artık baya baya götürüyor ya. Çok sıkıntı olmuyor. Onunla birlikte zaten bayağı oksijen tüpü de var etrafta. Neye çarptım lan? Şey çarptım ama. Neyse, işaretli bölgelere sıra sıra gitmem gerekiyor. Buradan bakacağım bir yer var mıydı? Yoktu galiba. Base'imizi sadece şu anda belli bir kısmını yapabildik. İçine depo bile koyamadık. Depo galiba şu tarafta bir yerdeymiş. Base'i de adam gibi yayından gösterebildim mi emin değilim. Ya aslında bu kadara da gerek yoktu. Şu tamamen göstermelik yaptım. <laughs> Bir işe yaramıyor. Onu sökebilirim bile ya. İşin özünde şu bize yeter. Çünkü şöyle bir durum var. Şu anda burası servis kapsülleri, ikisi de. Sadece servis kapsüllerinin parçaları bunlara takılabiliyor. O da nedir? Şu etrafında makara olanlar. Bunların hepsini yaptık zaten. Mesela şunu koyamıyorsun. Bu arkadaş çünkü servis kapsülüne değil, yaşam kapsülüne gidiyor. Ki 3 çeşit kapsül var galiba. Şu anda biz 2 çeşit kapsüllük malzeme bulabildik de. Üçüncü çeşidi de var. İstasyon durum ekranı. Ha, bu da buraya koyuluyormuş. Dekorlar bir şey fark etmiyor herhalde. Her yere koyuluyor. Aynen. Gerekirse tabii. Sanmıyorum ya. Onunla birlikte matkap durumum 20, parçalayıcım 44, iyidir, makasım var, manyetik anahtarım var, tamirim var, kavrayıcım var, sırt kaşıyıcım var. <laughs> Ne yapacaksın onu? Tamam, her şeyim var. Ulaşabildiğimiz kadar mekana ulaşmaya çalışalım bakalım. Zaten bir yerlere ulaşmaya çalışıyorsun. Ya donuyorsun diyor, ya pişiyorsun diyor. Hani belli limitlerden bahsediyor. O limitler sebebiyle de haliyle gidemiyorsun. Ona göre işte gidebildiğin yerlerden aldığın upgrade'lerle oraya doğru ulaşmaya çalışıyorsun. İşin özünde şu anda mekanik bu yani oyunda. Bunu çok detaylı bir şekilde tahmin ediyorum tarif edemedim yayında. Bir de yayın haliyle biraz uzun olunca kesebildiğim kadar kestim ama çok da kesmek istemedim. Çünkü hani her gittiğin yerde bir şey buluyorsun, bir şey görüyorsun. Hani hangi birini keseceğim baba? Buraya uğramıştım zaten.
Oksijen yerine gitmeye gerek var mı? Tartışılır. Bir tane oksijen zavazingom var üzerimde. Burası da bana sıcak gelebilir herhalde. İlk şuna bir gidelim. <laughs> 275 oksijen çok iyi ya. Dünya kadar gidiyor. Dur bakayım buraya sıcak diyecek mi? Emin değilim. Soru işaretleri genel olarak radyasyonu azaltmayla alakalı galiba ki tam şu an benim altımda. 6'da 0 daha bir tane bile bir şeyi yapamadık. Ama zaten dediğim gibi hani bu geliştirmeleri aldıktan sonra sıradan hallediyorsun.
There's an engineering shuttle ahead. I wonder how you find everything so quickly. Is it because of my hints?
Evet, senin hintlerin sayesinde. Nasıl bu kadar hızlı bulabiliyorsun diyor. Buna girebileceğiz mi lan? İçinde oksijen vardır bunun.
That's a familiar way of repairing things.
Vallahi.
Did you study the same manual as well?
Aha. Kolay gelsin kardeşim. Adam yalan olmuş bu arada. Tara. Var değil mi, taramamız var? Tamam. Ne ki o?
His mistake was that he didn't know the principles of electrical conductivity. However, it's a good idea to pour some melted metal on the handy scrapper. It's unlikely that it will fly with a broken engine, but the design of the steering wheel is quite interesting.
Burada da kullanabiliyoruz. İncele. Uzay arabası. O ne lan? Ya Allah canını almaya. Yemek. Ya alalım. Yiyelim hatta. 25 olur. Bu kaç veriyordu? 30. Tamam. Aha. Dümen bu arada. 3/4. Bir tane dümenimiz kaldı. Alacağımız. O ne lan? Pomponlu don. Neyi seviyorsun? Tavşancık anneyi seviyorum. Allah'ım yarabbim. Oyundaki taşak makara da var ya, hiçbir yerde yok ya. Yok mu kardeşim senin dolabın, depon mepon bir şeyin? Nerede tutuyorsun malzemeleri? Hemşerim. Bu nedir ya? Burası işaretli kalıyor mu? He, bu arada bununla birlikte bunları da çıkartalım kardeşim. Senin belli ki işine yaramayacak bunlar. Aynen. Eyvallah, sağ ol. Allah kolaylık versin. Ne öğrendik şimdi burada? Öncelikle bu işaret olarak kalıyor. Oksijenimizi yeniledik. Gayet güzel. Gayet iyi oldu. 10 numara 5 yıldız. Şuralardan geçebilecek miyim ben? Çok sıcak diyecek mi? Bir şey demedi. Oh. Tarıtlar bizi üzer.
The service post. There's a turret somewhere near.
Tehlike. Ne diye tehlike?
This is working autonomous oxygen station.
Tamam oğlum, sakin ol. Bunun altında. Tamam da bunu nereden kapatıyorum ki? Dur. Sakin sakin, heyecan yok. Şunu bir kıralım da. Oksijen çıkabiliyor bunlardan. Ki çıkmadı. Bunda çıkabilir. Tekrar çıkmadı. Makas çıktı, güzel. Şimdi tam burada lazer var. Bizi görmeye çalışıyor bu arkadaş. Başka lazer var mı? Yok. Bizi görme şansı var mı bu hıyarın? Oğlum kaç tanesiniz lan? Şuradan bakmaya teşebbüs etsem beni görür mü? Anladık, anladık. Allah'ın delisi. Tehlike, anladık. Tamam da bu adama nereden kapatma emrini vereceğiz? Onu çözmeye çalışıyorum. Aşağıdan doğru mu gidelim? Aşağıda falan da bir şey yok. Dibinden doğru yanına yanaşabiliyor mu acaba? Onu bilmiyorum işte. Fikrim yok. Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Adam baksana şurayı delmiş ya. O zaman başka başka yol bulacağız. Sakin ol. Lan delisi. Başka yol bulmam gerekiyor benim. Şimdi o bizi her türlü görür. Uzaktan doğru gitsem ya oksijen var, kullanırız. Tam da o acaba nereye kadar görüyor? Onu da bilmiyorum. Hani mesafesi nedir? Hadi canım. Oradaki bizi görebiliyor mu? Altına belki giriş vardır.
This is Knight Errant, the main weapon of the liner unnamed. It was meant to be used only in cases of emergency when the liner was attacked from the outside. Who would attack it and what makes Knight Errant different from other turrets? The journalists didn't get a clear answer.
Biz de bilmiyoruz abi. Emin değiliz. Oo, içeri giriliyor. Aha, içeride kapanış şeyi olur mu lan? Yapar mısın öyle bir kıyak? Bu oksijenler kaç veriyordu bu arada? 200. E tamam, bir tane gömebilirim şimdi. Kapanış.
Turret nearby.
Turret nearby da beni burada göremez ki. Üstümde mi onlar? Neredeler? İçeri sızmaya çalışıyorum baba. Ağzımızı burnumuzu kıracaklar bunlar burada. Nevrim döndü. Görmüyorum bir şey ben.
İçeride tarıt yok değil mi? Yok. Bayağı mekan burası da bir bokta yok burası. Bayağı boş mekan lan, ne bu? Bir şey bulurum dedim ama avcımızı yaladık. Götüm götüm içeri giriyoruz sözde. Ne olmuş oğlum bu uzay gemisine? İçi boşalmış. Hortumlanmış. O zaman hükümeti demek ki hortumlamış mı? Ne diyeyim?
Turret active. Be careful.
Beni görebilir mi o? Buradan göremez orası kesin de. Ama gel gör ki buraya inmemin herhangi bir amacı var mı? Onu ben merak ediyorum şu anda. Oradaki tarıt bana bir şey yapamıyor. Şu tarıt bana bir şey yapamaz. O tarıt bana bir şey yapamaz. Herhalde zannımca. Ya milyon tane uyarı veriyorsun da baba. Tribe sokuyorsun adamı. Şu ne zaman beni görecek en ufak fikrim yok. Oo, oradaki tarıt beni yandan görür daha. Uh-oh.
Turret active. Be careful.
Anladım anladım. Tarıt aktif. O beni... Ulan yanında mı o tarıtın? Anasının gözü. Oraya nasıl gireyim lan ben? Aa, bir tanesi burada. Oradaki beni görür mü? Kapadım ben bunu şimdi. Hiç kapanmışa benzemiyor. Neresi kapandı ki şu anda? Galiba şu kapandı. Yes. Aynen bu kapandı. Pili nerede bunun? Ha, şurada bir tane var. Lan yürü. Abi şuradan bir uzayabilir miyim ben? Tarıt hemen silmez herhalde beni gökyüzünden ya. Umarım. Hiçbir fikrim yok. Burası neymiş? Hiçbir şeymiş. Ne var lan burada? Hadi ver bu oksijen de.
Wouldn't hurt to have one to store useful things.
Aa, depo. Buradan mı alacağım depoyu?
Useful things falan filan. Ne? Kim? Kaç? Aa vallahi bu. Aha da bu. Allah'ım dolabı buldum. Tamam. Şükür kavuşturana. Vallahi dolabı buldum. Ver suyu içeyim ya. Oo bayağı su eksiğim var lan benim. Su su canım güzel kardeşim. O don, bunların donları da efsane yalnız ha. Hepsi birbirinden efsane harbiden. Ya al baba oksijen üçüncüyü kullandım artık hani. Diyorum ki bizi de bir görsen. He? Bize de bir oksijen zavazingosu kutusu mutusu ne bileyim. Neyse şuradaki tarıtı.
Only the main weapon of the liner, Knight Errant, so I'm so hungry.
Buraları full kapamak istiyorum ya. Rahat rahat dolaşabileyim.
I really hope that Knight Errant will not guns nearby.
Sürekli vik vik ötmesin. Tamam şu tarıt şu anda beni görmeye çalışıyor. Ki göremez. Gel gör ki buradan kapatılmıyor bu ya. Abi koy şunu altına da kapatalım işte rahat rahat. Burada tarıt. İşte o bana sıkabiliyor mu oradan onu bilmiyorum. Dibine hani yanından gireyim girmesine de sıkabiliyorsa sıkıntı. Çok değişik bir cümle oldu. Öyle ama yani sıkabiliyorsa sıkıntı abi. Daha nasıl tarif edeceğim onu? Şurada oksijen almak varken boş boş oksijenimi yiyorum. Şunu yapayım da direkt hedefe gideyim ya. Ama dolabı aldım. <laughs> Zaten en büyük hedefim muhtemelen oydu şu anda. Tabii. Dediğim gibi zaten dedim ya o tarafta dolap varmış diye. Mış mişle geldik buraya. Ekstra deşarj hücresi de aldım. Onlar bir işe yarayacak ama arabada falan yarıyor herhalde. Yalnız neredeyse doldum zaten. Ki dolu yola çıkıyorum ki ya. Hoş. Bunlardan galiba bir tane vardı yanımda. İki tane şey açabilirim orada. Tamam. Gidiyoruz direkt şey abi hedefe. O da şu galiba. Hemen hemen yanına yaklaşmıştım zaten ya. Tarıtlar da o kadar psikopat değil galiba. Oh. Elektrik sıkıntı. Yalnız şuradaki tarıt bir problem. Buradaki tarıt ayrı bir problem. Yani
Guns nearby.
bak bu bana şimdi hedef almaya çalışıyor. Dur bakayım ne zaman hedef almayı bırakıyor? Şu an hedef almayı bıraktı. İkisi de şu anda bana hedef almıyor. Galiba buradan geçebiliyorum. Tehlike dediği zaman duracağım. Şu an ikisi de hedef almıyor.
O elektrik ne bilmiyorum. Benim şuna gitmem lazım. 50 metre. Ama o tarıtlar beni öttürür mü? Götüm götüm gidiyorum. Valla öttürecek gibi değiller.
It looks like Knight Errant's manual control panel. It's used in case of remote control system failure. Getting here from inside the liner was impossible, therefore it wasn't fortified much.
<laughs> Aha. Tamir et, tamir et. Nerede tamircim? Kavrayıcı, tamirci. Budur ya. Hayat budur ya. Tamam. Oksijen alabiliyorum buradan. Süper. Vallahi süper. Buradaki tarıtları bir de kapatabilirsem çok mutlu olacağım ama. Hoppa. Buradan ne istiyorsun? Kullan.
There are no data about the discharge cells or any modern particle beam weapon in general, but according to the blueprint, it's somewhere inside the gun's barrel. I don't think you should poke your nose in there.
Silahı kullan. Deşarj hücresi arızalı. O ne? La bir dur. Kullan değil, incele kardeşim. Önemli kod JPEG. 6 tane. Onu anladık. Cosmo Content ne diyorsun abi? Arızalıymış. Nasıl tamir ediyoruz? Burayla alakalı herhalde. Aracımı da bıraktım oraya ama. Silahın ağzından içeri gireceğim herhalde. Yok, öyle bir ağzından içeri girme durumu yok. Var, var.
If the gun doesn't work, it doesn't mean you can poke your head right into its barrel. Although such a classified device causes an uncontrolled exit. Apparently, these are the discharge cells. It's unlikely that you'll be able to fix them, but I'm sure that there are some spare ones somewhere, although I recommend that you think about why you would want to repair this gun in the first place. Got one.
5 tane mi? 5 tane şeylerden aldıklarım, tarıtlardan aldıklarım. Harbi mi diyorsun ya? 5 tane. What the heck? Vallahi iyiymiş, ne diyeyim yani, 5 tane. 5 tane tarıt var etrafta da girmeye çalıştım, çoğunun yanına giremedim ki. Öyle bir problemimiz var. Nasıl gireceğim onlara? Deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Niye tamir ediyorsun lan? Yakıta. Oo. Tamir edebildim mi? Hayır. Bir türlü tamir edemedik. 85. Tamam, 100. Yakıt az yalnız ha. Yakıt yok değil mi üzerimde? Yok. Aman aman, yakıt yok. Neyse, şununla başlayalım bari.
A turret. Be careful.
Müsait gözüküyor bu. Aha da hop bu bir. Kapat abi. Teşekkürler. Bir de ben ilkinden birden fazla almıştım şeylerden, yakıt hücrelerinden, ama bunlardan birer birer alıyorsun. Evet. Bir bir. Neyse, problem değil. Başım döndü bir dur. Ha, bununki nerede? Hiçbir fikrim yok. Aradaki boşluğa falan mı sokmuşlar acaba? Yok. Yanda falan da değil. Ben baktım yana ya. Ha, şunu açalım. Faruk bizi görmez herhalde buradan. Ne desin? Manyetik. Ha, şu. Aç bakalım. Ne oldu lan? Hiçbir şey anlamadım. Ya boş zaten. Tribe girdim. Aç deyince araçtan indi. Korktum ya lan. Abi neresinde ola ki? Ya teknik olarak şurada içeride bir yerde olması lazım. Yakın olması lazım yani. Yakın olmazsa saçma olur. Ama ben altına falan girdim.
Turret active. Be careful.
Ya girdim derken girmeye çalıştım daha doğrusu. Araya dereye bir yere sokmuşlardı belki, değil mi? Tarıt hep aktif zaten. Tarıtın işi o. Aktif olmak. Aktif olmazsa saçma olur zaten. Oğlum başım döndü ya. Araya dereye bir yere sokmazlar. Oğlum nereye soktunuz bunun zavazingosunu? Allah canınızı almaya. Hepsini bulmamız gerekiyor. 5 diyordu çünkü. Ben bir tanesini buldum. Toplam 6 tarıt vardır. Yoktur burada herhalde. Zannımca. Bunun içine bir yere mi girmek gerekiyor acaba? Öyle bir şey mümkün. Ne bileyim, şuradan mesela aşağı iniş falan gibi bir şey. Aletlere bu geldi bu arada. Bu güzel olacak ya. 99 abi, 99. Şunun yerine bu 50, bu 99. Ama rafine metalle titanyum istiyor. Yapılır. Problem olacağını sanmıyorum ya. Yalnız bize yakıt gerekecek de metalle reçine. Reçine orada metalde bulurum aslında ya.
Ki şunun gibi. Al sana metal. Etraf reçine dolu. Yakıt işini çok sallamayayım, kalırım vallahi yolda. Bir daha onu gidip alıp gelmesi falanı filanı var. Vallahi yorar adamı. Yakıt ne kadar dolduruyordu buna ya? Şimdi 15 yakıtımız var. Doldur bakayım. 45, 30. İyi, Allah bereket versin. Tamam, bizim işimizi görür. 2 tane yakıt yaptım. Bir tane daha da yapabilirdim. Full olurdu da yeterli bence ya. Şimdi araki tarıtların zavazingolarını bulasın. Hadi bakalım. Ben girişiyorum. Belli ki bayağı bir karanlıkta maranlıkta arayacağım bunları.
A turret. Be careful.
Şu tarıt şu an gördü beni. Bu kolaylarından biri olması lazım diye umut ediyorum tabii. Emin de değilim. Belki de değil yani. Abi bunun başka parçası yok yani burası. Bunun başka bir yere bağlı olması saçma olur. Yok çünkü başka yer yok. Bağlantı noktası yok, bir şey yok. Hani bu taratı tutup başka bir şeye bağlamazsın ya. Of, bununla etrafa bakmak ölüm ya. Ya şimdi şunu şuraya koymuşlar.
There's a turret somewhere near.
Bu demek oluyor ki kenardan kenardan ona ulaşıyor olabilmen lazım. Yani değil mi? Teknik olarak. Yersen. Emin de değilim o olaydan ya. Şuradan bir yerden. Nerede lan o? Tarıt beni görüyor yani şu anda bayağı. Aa, burada. Tamam, bu yalan. Şurada bir tane var. Hop. Bu yalan. Ne oldu? 3. Bir tane koyduk 4. Toplam 5 tane diyordu değil mi? Ya böyle diplerinde olabiliyor gayet yani. Oksijen ver lan. Uğraştırma beni. Yok. Oksijen dışında her boku verir. Oksijene hayır. Neden ben de bilmiyorum. Tarıtların hepsini
What a strange place, but maybe we can find something useful here.
What a strange place. Tabii canım. What a strange place. İşin gücün what a strange place. Burada oksijen alabiliyorum ama bizim işin güzel tarafı. Şunu da maviye çevirsem fena olmaz. Hatta şeyi falan da. Onlar çok tatlı bak. Onları çok güzel yapmışlar. Mesela <clears throat> Oksijen doldurma yeri şu anda yeni buldum galiba. Yok, bunlar benim eklediğim oksijenler. Mühendislik mekiği mesela, bunu da mavi yapabilirsin. Oksijen var içinde. Uzay gemisi. Mühendislik mekiği. Ah. Oksijen. O kadar. Mavi mi bu şimdi? Mavi. Aynen. Gel bakayım hemşerim. Bizi bir doldur. Buralara hep silah yapmış zaten. Bu manyak silah her yeri delmiş geçmiş. Baya baya. Stargate'de vardı böyle bir bölüm. Ancient'ların yaptığı bir tane gezegende silah vardı. Gezegene gidiyorlar. Sadece silah duruyor. Geri kalan her şey yok olmuş. Abi şunu ben göremiyorum hiçbir şekilde. Şunu nerede lan o? Arkadakini de göremiyorum. Bunları da göremedim. Ona da baktım. Onu da göremedim. <laughs> Hiçbirini göremedim ya. Gördüğüm bu kadar işte. Aa. Oh. Beni görmeden kenardan kenardan
A turret. Be careful.
sızabilir miyim? Kenardan kenardan beni görmesin. Aa, aman abi. Aman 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 aman. Şöyle aman ne olur ne. Oradan görebilecek gibi gözükmüyor ya. Kapan oğlum. Teşekkürler canım. Hoppa, hadi bakalım. Oh, huzur ya. Beşinde yaptık bakalım. Ne yapacak bu camış? Mouse'umun orta tuşu da biraz cacık olduğunda.
Second discharge cell installed. I hope it doesn't start firing right away once you've fixed it.
Ne abi o?
Only one left. And we're done. I might be wrong, but is Knight Errant preparing to shoot?
Yok canım. Hemen ateş etmez. Niye hemen ateş etsin? Manyak mı o?
No, it's not. But I'm starting to understand why you repaired this weapon. I'd like to warn you that shooting from it is pure madness. Therefore, I strongly recommend not to come near Knight Errant's manual control panel, take the joystick in your hand, direct the weapon at the debris, and press the fire button.
Allah Allah. Düğmeyi al uzaktan bas diyor.
Knight Errant, in running order.
Kullan var abi.
Yes, I had exactly the same idea. Knight Errant must break through the airlock's armor, damaging the latching mechanism. Try aiming and shooting at the lower latch so as not to damage the module. Seems like you only have one shot before the weapon's batteries go completely flat.
Ben bir şey yapmıyorum. Kendi yap. Şurayı açmak için.
Fire!
Tamam mıyız?
Ooh, I'm not sure this is a good time to comment, but the shot didn't go well, although you did damage the armor for sure, together with half the equipment.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şurayı yardık.
Oradan gireceğiz o zaman oraya. Öyle mi oluyor muhabbet?
An armored airlock with complex entry control system. The system was so complex that it was the first one to fail. However, this doesn't prevent the door from remaining armored. We won't find any other way into the module anyway.
Buraya giriliyor.
With such damage, we won't be able to control the core remotely, but we can use the core protection protocol and open additional cooling valves in the liner. For that, find the central panel and try to guess the 9-digit password.
Tamam tamam, iş uzadıkça uzuyor. Anladım ben onu. Ama biz bir tık dolduk ya. Bence temizinden base yapıp temiz temiz buraya gelmek. Burada da işimiz var anlaşılan. Neyse, silah tamir ettim. Dev silahla dev uzay kavanozunu açtım. Konserve konserve. Gezgin şövalye. Abi Türkçe çeviriye bakar mısın ya? Harbiden iyi yani. Her yeri çevirmişler. Ve hatta direkt buradan devam ederiz ya. Ne lootlayacağım ki o kadar buradan. Emin de değilim. Neyse efendim. Bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number.